Sevgili oğlaklar, bu yıl bol bol gezecek, bol bol öğreneceksiniz. Eğitimden eğitime koşup şehirden şehre, ülkeden ülkeye seyahat edeceksiniz. Bu durum aynı zamanda iş yaşantınıza da olumlu anlamda etki edecek. Öğrendiğiniz bilgiler ile iş yaşantınızı birleştirip çok güzel iş sonuçları elde edebileceksiniz. Bu durum aynı zamanda yeni ortaklıklar edinmek için de sizi harekete geçirebilir. Tanıyacağınız insanları işinize dahil edebilir ve işinizdeki kazançları ciddi anlamda büyütebilirsiniz. Aynı zamanda bazı oğlaklar bu yıl evlilik kararı alacaklar. Hayatını güvenebileceği insanlarla birleştirebilmek için aslında doğru zaman bu yıl olabilir oğlaklar için. Yılın son ayları özellikle bu anlamda oldukça şanslı. Keyfini çıkarın sevgili oğlaklar. Böyle bir şans bir daha gelmez.